Ya bu orta kısımlarına niye geçirmediniz ipleri lan?
Burada görünen bir noktada büyükçe bir bayrağın Kökenli'den itibaren herkesin görebileceği bir noktada dalgalandırmak çok bir anlam ifade edeceğine inanıyorum. Bu da tabii şehitlerimizin toprağa verildiği günlerde askerlerimizin böyle bir elin bir kaza sonucu şehit olduğu günde anlamlı bir tören olacağına inanıyorum. Zira kaybedilen şehitlerimiz bizi derinden yaraladı.
Bayrağın, bu bayrak direğinin bugün burada bu şekilde göndere çekilmesi için çabaları olan başta e, Altınordu e, Gaziler Derneği Başkanlığımız, yine Kökenli Muhtarlığımız, Büyükşehir Belediye'miz ve emeği geçen tüm herkese ben e, emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Köyümüzün bütün çevre köylerden bakıldığında çift minareli oluşu ve bu bayrak oluşu bize ayrı bir anlam verecek. Ee, yine bugün bu şehitlerimizi anma gününde de çok anlamlı bir güne denk geldi.
Kökenli Mahallesi'nin en zirvesi olan e, su depomuz üzerine bir Türk bayrağı asmak için bir burada bulunmaktayız. Ben bu amaçla bizi e, bu ziyaretlerden dolayı değerli büyüklerimize çok teşekkür ediyoruz. E, dün elin bir kaza sonucu e, şehit düşen e, askerlerimize Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Biz onların sayesinde bu bayrağı Allah izin verirse sonsuza kadar dalgalandıracağız.